Yarım su bardağı sıvı yağ, ben zeytinyağı tercih ettim. İsterseniz siz yağ oranını bir bardak olarak yapabilirsiniz. 3 yemek kaşığı kakao, 1 tatlı kaşığı Türk kahvesi, 1 paket vanilya, 1 paket kabartma tozu. 3 yemek kaşığı tahin. Bu size tercihinize kalmış. İstemiyorsanız katmayabilirsiniz. Ben kattım. Gayet güzel oldu. 1,5 su bardağı da su ekliyoruz. Blender veya rondoya aldığımız malzemeleri yaklaşık 5 dakika blend edin. İstiyorsanız çırpma teliyle de yapabilirsiniz. Ancak ağzınıza irmik taneleri gelecektir. Karışımı yaptıktan sonra yaklaşık 180 derecede 30 dakika pişirin. 5 dakika doldu. Artık kek kalıbını alabiliriz. Ben yağlamayı unuttum ama siz kek kalıbınızı yağlayın lütfen. En sonunda üzerine damla çikolatalarını atacağız. En son üzerine damla çikolatası varsa bitter, fındık, ceviz istiyorsanız atabilirsiniz. Bende bitter çikolata vardı. O yüzden bitter çikolata bir avuç kadar üzerine atıyorum. Fırına 180 derecelik fırında 30 dakika pişireceğiz. Afiyet olsun. Merhaba tekrar. Kekimiz pişti. Gördüğünüz gibi güzelce de kabardı.